Var mısınız lan iddiaya? Ben Murat'la siz Gazi ile 2 vs 2 5'er bin TL'sine. Çok pis vs olacak, 5000 TL ne ya? Hazır mısınız kanka?
Tamam ki.
Bir.
Oo, headshot'ı yedi.
Oy.
Oo, Amigo çok iyiydi.
Oy.
Oy, ne biçim headshot'tı. Oy kanka canım bak 0 0 0.
Headshot yedi biri.
Var mısınız lan iddiaya? Ben Murat'la siz Gazi ile 2 vs 2 5'er bin TL'sine.
Hadi lan oradan. Daha benim 5000 UC'mi vermedi.
Kim vermedi? Salak, biz kazandık. Ali vermedi sana onu. Bak 2 vs 2 kanka. Tamam, sadece sniper. Düşeceğiz kaldırmalı, düşeceğiz kaldırmalı. Sayacağız 1-0 2-0, bitirmek yok, tamam mı? Ayarladım abi 2 vs 2. Sadece sniper kanka. Kurmalı sniper. Sadece M24 ya da kar ne kullanmak istersin.
O zaman
Uzaktan uzağa bir yer belirleriz.
Amigo okulu bir alamaz. Aa, birinci şahıs.
Aynen BŞN yaptım bilerek şey izlemeyin diye. Murat şimdi şöyle abim. Sadece kurmalı, biz ikimiz 5'er bin TL'si, tamam mı?
Oyundan sesi.
Evet.
5'er bin TL'sine sniper sadece. Kapışacağız. Vurduğumuzu bitirmek yok. Kaldıracaklar. Mesela vurduk düştü 1-0. Düşürdüler bizi 1-1.
Ha anladım. Kaç nak verirsek aynen işte okey.
Aynen. Kaç nak verebileceğiz? Hadi bakayım. O zaman şurada iki ev var ya, karşılıklı oradan yapacağız. Anıl. Okey.
Göremiyoruz ki biz. <laughs> Nerede şurada şey?
Lan Shelter'da var ya, Shelter'da. Köprüden köprüye de diyorlar kanka. Köprü de olur. Alanı versin.
Köprü dolu.
Aa köprü mantıklı.
Köprü de olur.
Lipovka'ya geçiyorum abi.
Gitme lan, ne Lipovkası. Gel buraya gel.
Kekli düz ovada ağladı.
Vallahi kanka azıcık keklik sen gibisin ama senin kafanı var ya parlatacağım bugün.
Çıkıdım çıkıdım.
Cilalama yapacağım.
Hadi bakalım.
Ya.
Bir de BŞN ya.
Sniper'ı yükselttin değil mi?
Yükselttim yükselttim, sadece sniper.
Yapmayacağız değil mi? Diğer arabaya.
Sade kurmalı değil mi? Diğeri yok.
Hayır, sadece kurmalı oğlum. Kanka köprüde alanda köprüde yaparız. Köprüde savaşırız. Çok pis vs olacak, 5000 TL ne ya.
Ne?
Chat sizce kim kazanır?
Çok çok.
Bir de 3N değil 5N ya, çok daha zevkli
Silahım yok silahım.
Aynen 5'e olmasa ayrı bir zevkli.
olacak. Herkes Gazigil alır diyor lan.
Muro silah buldu mu Muro?
Baba baba bak hadi bakalım oğlum var ya. Murat şunları bir yargıda atalım gel.
Chat siz var ya.
Oğlum silahım yok silahım.
Köprü çok mantıklı.
Sen benim chatimi okuyorsun anasını satayım.
Hayır.
Oğlum Anıl tamam değil misiniz lan?
Benim chatte yazıyorlar.
Lan ne tamamı VSS sanırım var ya.
Bir abi.
Ali bulamadın mı bir
Çok geçelim.
Ben de bir tane buldum.
tane?
Silah yok oğlum.
Bir tane buldum kanka. Muhsin'in emini var.
Okey tamam.
Ha, 3 kas buldum ya sonunda.
Üstümüzde ya.
Sana 8x buldum.
Olsun yine de.
Ulan.
İyi.
<laughs> Yok muydu köprüye gidip gidip bizim buradan köprüye 3 kas bırakmamız, 3 kas
Yemin ediyorum bak. Ben onu
Lan sizde ne var?
bırakmamız.
3 kere düşündüm.
Buldunuz mu bir şey?
Kanka vallahi çok bulamadık biz ya. Ben onu direkt onu düşündüm. Senin haberin mi var?
Çok bulamadık diyecek şimdi AVM ile gelecek büyük bir ihtimal.
Ne bileyim abi şimdi benim de aklıma geldi.
O ne lan?
Ben onu direkt düşündüm.
Oğlum niye? <laughs> Lan silah yok silah.
Sniper'da bunları zaten telef etmem lazım.
Oğlum şaka mı lan bu?
Mesafe uzak olacak değil mi? Atıyorum bir köprünün bir ucundan bir ucuna.
Aynen uzak olacak uzak. Bir köprü ucu, aynen bir ucundan bir ucu olacak. 8x Anıl sende kaç tane var 8x?
Şu 3x
Bir var onda.
Bir tane.
4x yere atıyorum o zaman.
Tamam bir tane. Gazi sende.
İhtiyacı olmayacak onlara.
2 var 2 birader.
Tamam birini bize ver kanka. Murat sende var mı 8x?
Bir tane var abi buldum.
Tamam bir tane Murat da varmış. Tamam sadece Anıl'a kar bulacağız o zaman biz.
Sen alırsın onu.
Sniper bulacağız.
Kanka hazır mısınız?
Şuradan geçer.
Alanda kapanıyor bak yavaş yavaş, birazdan hızlanacak.
Kanka 8'iniz var mı?
Benim yok. Bana verdin mi tamamız.
Senin yok.
Murat'ın var.
Tamam bir tane vereceğim.
Aynen sen al.
Tamam.
Murat'ın var mı?
Sen al abi.
Tamam o zaman almıyorum ben.
Şimdi Ali iki tane karın yok değil mi? Sen Mosin kar iki tane.
Yok yok. Bir tane bakacağım.
Tamam, bir tane bulunca bitecek olay o zaman. Kanka hadi seri çıkın lan. Pochinki köprüsüne gelin. Biz burada duralım. Tamam Anıl, biz ortadayız, siz de ya başucu ya solumuzu alın ya sağımızı, istediğiniz tarafa alın. Gel arka.
Lay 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 lay.
Neden olacaklar? Ona göre şey yapayım.
Lay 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 lay. Dur oğlum, silah alacağım adamdan ya.
Şimdi nerede oynuyoruz biz?
Kanka istediğiniz tarafta, ister solda ister sağda, hangi uçta oynayacaksın oynayın, biz buradayız.
Amigo buradan oynayalım.
Fark etmez, ikisi de aynı terane.
İkisi de aynı ya. Hazır mısınız kanka?
Hazırız.
Tamam ki.
3, 2, 1. Bak oy.
Oo, headshot'ı yedi.
Kaç kaç.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Amigo boş ver. Buz bas kanka.
Ay, alttan ayağın gözüküyor. Nereden çıkacağını biliyorlar, haberin olsun.
Ayağına bir yedi.
Yok lan yemedik.
Çok iyi.
Ayağına bir tane daha yedi.
Senin vurduğun mermiler bana istemiyor birader. Haberin olsun.
Oo, 1-0. Oo,
Dur.
Çok iyi.
amigo çok iyiydi.
Bekle.
Ali yapma, hayır. Düştü mü sal.
Tabii canım.
1-0. Kaskı gitti bu tek yer artık.
Dayı yanlışlıkla <laughs> Ali'nin kafaya da vururuz, maç
Ali
Ha.
biter.
kaskım gitmedi bu arada. İkiniz aynı anda vurdunuz galiba.
Ben headshot attım lan.
Tamam kaldırdım ben, cam basıyorum bekle.
Okey kaldırınca kaldırdım de. Abi can bastım, bana ne çıkacaksın?
Tamam. Şu aracı patlatsana. Bu kamyonun arkasından oynanmaz bu arada. İki yerden bakabiliyoruz oğlum sadece.
Murat bir body yedi.
Oğlum hepsi vuruyor lan Murat.
Cihan bir body yedi. Ay 1-1.
Aa, 1-1.
Sıkmadım.
Murat dikkat, aynı yerden gösterip durma, değiştir. 1-1 mi? Şu an vurabilirsiniz kanka. Oy ne biçim headshot'tı? Kim o?
<laughs> Ben.
Çok iyi vurdum kanka.
Eline sağlık. Hepsi bana deneyecek çoban.
Vurdu bir tane body.
Oy ben de yedim bir cam basıyorum.
Oğlum şu bekle ya. Smoke'un var mı? Yok ki.
Oğlum çok ince arkadan bakıyorlar ha.
Yedi bir tane daha body Ali.
Murat da 7-1.
Yedi.
3. Çok sabit kaldım ya.
Boost'unu fullleyeceğim.
Oy!
Headshot yedi biri.
Kanka! Canım bak! 0 0 0.
Ay.
Helal.
Hadi.
2-1.
Döndüm.
Nereden vurdu lan?
Bekle.
İnsan oğlum aşağı tutamıyorum.
Evet, tutamıyorum lan.
Ya moruk smoke lazım, smoke. Bak bu adamlar biz piklemeden şunun altından ayağımızı görüyor. Yani adam eğimi koymuş oluyor sen çoktan çıkmadan. Ben biliyorum buradaki fight'ı.
7 Ali bir tane daha body'den vurmuş.
Öbür taraftan oynayın o
Murat
Sniper
zaman.
benim kaskı aldı da.
Bende yelek kalmadı can abi an itibariyle hiç.
Oğlum adamlar oynuyor. Oo, hepsi oradan bakıyor.
Body yedi biri.
Of. <laughs>
Aga 2-2 mi?
Bekliyorum. Aynen.
2-2.
Nasıl ya? Oğlum adamlar 15 farklı yerden bakıyor. Body yedi biri.
Ha, güzel. Açı yaratıyoruz kanka kendimize.
Murat'ı gör.
Ay!
Helal.
Gel.
3-2.
Aga be. 3-2 oldu.
3-2 oldu. Of.
Aa 4-2.
Nereden vurdum <laughs> abi? Ay, kötü oldu.
Çok sabit kalma Murat. Gir çık gir çık yap 5'ene. Abi ya çok aradan görebiliyorlar ya.
Oo.
Gösterecek çok az yerimiz var.
Ya.
Gel. 5-2 mi?
Ya.
Aynen 5-2.
Saçmalama. Her yerden gösterebiliyorsunuz. 5-2.
Of.
Murat bir dur bir ya. Bir birimize bir dur bir canı basak ya.
6-2.
Durduramadım, joystick takıldı ya.
Kanka yanlış saymışsınız. 4-2'miş şimdi 5-2 olmuş.
Hayır 6.
Biz saymıyoruz ki, sen söylüyorsun.
Ne bileyim yanlış söylemişimdir.
Yo 5-2 okey.
5-2'ymiş. Ya sen söylüyorsun diyor.
Okey. Ben hiç saymadım kanka. Siz, ben hiç şey...
Tamam da kanka ben de saymıyorum. Chat say ne bileyim şey.
Tamam. 5-2'dir o zaman okey. 5-2'den devam. Ali sen de Tamam
Bilmiyorum ben de öyle diyor chat.
Tamam 5-2.
çok yalan söylemez ya.
Çok iyi.
5-3.
Elinize sağlık.
Murat seni çok arıyor, dikkat et.
Yok göremiyor. Bakmıyor ki hiç. Sol taraf görmüyor beni. Sağdan bakması lazım vurması için. Yedi bir tane düştü.
Helal.
Hadi be.
Murat değişsek ya.
Ben buradan piklediğimde Amigo göremiyor. Niye? Ha silahları mı? Al abi.
Kaç kaç?
6-4 yazıyorlar benim chat'e ama doğru mu bilmiyorum.
Al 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 şunu da al şunu da al.
Bana da 6-4 yazıyorlar kanka.
Ben de 6-3 yazıyorlar.
Uzun hızlı çekimin al abi.
6-4 yazıyorlar. 6-4, 6-4.
Okey 6-4 o zaman.
6-4 oldu.
Ben iki bayılttım. Al abi şunu. Şunu al.
Hazırız.
Hazır.
O zaman 6-5.
Ya!
Uf çok iyi.
Çoban.
Kim önde?
<laughs>
Kanka sekiyorum ki.
Onlar önde değil mi?
Aynen onlar önde. 6-5. Yanlış saymıyoruzdur inşallah ya. Şey olacağını düşünmüyorum.
Soldan gösteriyor kanka, çıkma oraya.
Ay, Reload'a düşmesem çok iyiydi ya.
Bu arabanın şeyin <laughs> şeye denk geldi ya.
Bir body iyi, yeleği kalmadı galiba.
Ben de vurdum ya.
Biri body yedi. Bu sıkmıyor.
Dur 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 dur.
Ben body vurdum.
Ulan aynı anda ikisini vuruyorduk az kalsın çobana.
Aha.
Yelek yok ki.
<laughs> Gidiyorlardı.
Onlarda yelek. Onların da yeleğe gitmesi lazım artık.
7.
7-5.
Kanka yeleğiniz kaskınız var mı?
Kaskım yok. Yeleğim var.
Yok hiçbir şey yok.
Ali'de muhtemelen yelek var. Düşmüyor çünkü.
Yok mu? Gaz şeyde varmış sadece. Kaç kaç oldu? 7-5'miş.
Aynen.
Başla, hazırız.
Hazır olunca söylersiniz kanka.
Hazırız.
Okey.
Oy Gazi.
Çok iyi.
Değiliz değiliz.
7-6.
<laughs>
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 Doldur Murat ne varsa, acele etme.
Ay yakındı be.
Helal.
Hadi.
Nasıl? Ben de vurdum headshot.
Aşağı aşağı.
Geldim. Oğlum çok hızlı düşüyorum ha.
Tamam işte dikkat edin.
Kanka <laughs> farkındayım yani, gözünü sevdiğim <laughs> ya.
Ne diyor? Kaç kaldı lan?
Bir şey demeyeyim diyeyim diyorum da.
Ne yapayım kanka?
Hazır mısınız?
Vurdum. Demeç yazmadı.
Hazır hazır.
Oğlum ya şakayla olursa var ya.
Sen arbaletle yatıracaksın sonra birini ya. Of ben de gittim.
Ya!
O ama
Lan! <laughs> Abi ne yaptın?
niye yaptılar ki?
Kanka sen put ettin arkasında, ben put ettim. Vurduğunu görmedin ki.
Ne pıtı lan, kaç saniye geçti aradan ya?
Yemin olsun bak arasında bir saniye var mı yok mu chat? Put etti put etmedi mi çoban?
Ya
Etti.
ya manyaksınız ya.
Salise
Kaç hasarlarınız kaç sizin?
Kanka ne yapayım?
8 9 7.
9-7 mi? Hasarlarınız kaç sizin kanka?
Hı hı. Bakayım.
621 benim.
Gazi?
700.
Oo.
Sizi?
663'e 400.
Elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık kanka. Millet 8-7 diyor, 9-7 diyor. Kaç kaç bitti bilmiyorum ki.
Bir farkla biz aldık işte ya. Beraberdik en son vuruşları yapmadan önce. Ha iki tane vurduk gerçi de. Ya bir farklı şeydi.
Ne alaka? İki tane vurduk gerçi dedim.
Tamam bir farklı bir farklı.
Tamam 8 7 olsun.
Tamam.
Elinize sağlık.
Sizin de elinize sağlık.
Güzeldi lan. Son ayı bitirmişiz ha amigo.
Ya çok kanka ben bir şey demeyeyim dedim de bir ara seriye başladın anasını satayım.
Krev başlıyor kanka, kreve gelin. Ha doğru, sizin kurtarma sayınız Amigo Gil'in kurtarma sayısı demiş. Doğru. Ama onu bakamıyoruz ki geçmişten.
Nasıl yani anlamadım.
Kurtarma sayınıza bakabilirsiniz demiş.
Geçmişten bakma.
Doğru diyor adam.
Mantıken öyle yapalım bir dahaki sefere.
Adam düşüyor, scope açıyorum bir daha düşüyor. Mermi sıkamıyorum. Scope açıyor bir daha düşüyor.
<laughs>
Ben can basana kadar bir daha düşmüş oluyor zaten.
Ya bir de şey tek yiyorsun ya artık bir yerden sonra headshot küt, headshot küt.
Aynen.
Aynen.